Barış Soydan, tavşan mı, illüzyon mu, dolar nasıl on yedi T L'nin altına düştü? Şapkadan çıkan son tavşan, küçük ve orta ölçekli şirketlere yönelik döviz mevduatlarınızı bozmazsanız banka kredisi kullanamazsınız kararı oldu. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun dün piyasaların kapanmasından sonra açıkladığı kararın etkisiyle dolar on yedi T L dört kuruştan on altı kırk sekize kadar geriledi. Hafta sonu sığ piyasada, on yedi T L'nin altında on altı dokuza yakın bir seviyede kalmaya devam ediyor. Yani şapkadan gerçek bir tavşan mı çıktı? Yoksa sihirbazın son illüzyonunu mu izliyoruz? Bu soruya cevap vermeden önce dün akşam ne olduğuna, mesainin bittiği dakikalarda doların nasıl on altı kırk sekize gerilediğine bakalım. Dün akşam yorgun argın işten çıkan KOBİ patronları, epey teknik bir ifadeyle yazılmış B D D K kararını yayınlanır yayınlanmaz okuyup apar topar internet bankacılığına girerek sat talimatı vermiş olabilirler mi? İsmet İnönü'nün meşhur sözüyle, hadi canım sen de. Dün akşam büyük olasılıkla kur korumalı mevduatın açıklandığı yirmi Aralık gecesinde olduğu gibi Merkez Bankası'nın rezervleri devredeydi. Mayıs'ta Merkez Bankası rezervlerinden piyasaya on dört milyar dolar satıldığı hesaplanıyor. Döviz satışları bu ayda sürdü. Geçtiğimiz hafta Merkez Bankası'nın net rezervleri yedi nokta dört milyar dolara geriledi. Bu rakam, son yirmi yılın en düşük seviyesini ifade ediyor. Swap ile başka bankalar ve başka ülke merkez bankalarından borç alınan dövizler çıkarıldığında rezervler elli üç virgül sekiz milyar dolar seviyesinde. B D D K'nın dün açıkladığı karar on beş milyon T L karşılığı döviz mevduatı bulunan şirketlerin banka kredisi kullanmasını yasaklıyor. Yalnız önemli bir istisnası var, cirosu, döviz mevduatının on katından fazla olan şirketler bu karardan muaf. Yani ekonomi yönetimi büyük şirketlere, istediğiniz kadar döviz alıp satabilirsiniz, derken küçük ve orta boy ölçekli şirketlerin gırtlağına çöktü. Türkiye'de banka kredi kullanmayan şirket sayısı son yıllarda çok azaldı. Dolayısıyla dünkü karar KOBİ'leri, ya döviz mevduatı ya kredi, ikilemiyle karşı karşıya bırakacak. Birçoğunun önümüzdeki günlerde dövizlerinin bir kısmını sattığını göreceğiz. Peki bu karar, doların düşmesini sağlayacak mı? Piyasanın beklediği tavşan bu mu? Hayır. Çünkü döviz mevduatının önemli kısmı küçük değil büyük şirketlerde. Finnet iki binden en çok döviz pozisyon fazlası olan şirketleri çıkardım. Görüldüğü gibi döviz mevduatının kallavi kısmı büyük şirketlerin elinde bulunuyor. Ekonomi yönetimi onların döviz talebinin gerçek ihtiyaçlardan, küçük ve orta boy ölçekli şirketlerinkinin ise spekülatif amaçlardan kaynaklandığını düşünüyor ki, yasağı KOBİ'lere getirdi.
Yani dolar küçük ve orta ölçekli şirketler yüzünden mi yükseliyordu? Suçluyu bulduk mu? Dolar karpuz değil ki, fiyatı arz talebe göre belirlensin. T L, KOBİ patronları dolara yöneldiği için değer kaybetmedi, Türkiye'nin çok derin makroekonomik problemleri olduğu için değer kaybetti. Enflasyon yüzde yüze, cari açık elli milyar dolara gidiyor. T L bu yıl yine en çok değer kaybeden para birimi oldu çünkü gelişen ülkeler klasmanında enflasyonun bu kadar yüksek olduğu başka bir yer yok. Bütün bunların üzerine Türkiye'nin finansal ve siyasi risklerini, Merkez Bankası rezervlerinin swap hariç eksi elli üç nokta sekiz milyar dolarda olduğu ve Türkiye'nin her an şu veya bu ülkeyle yeni bir ağız dalaşı, hatta sıcak çatışmaya girebileceğini ekleyin. Çilek olarak da Merkez Bankası'nın politika faizinin yüzde on dörtte olduğu, bu nedenle kimsenin parasını T L'de tutmak istemediği gerçeğini koyun. Böyle bir ülkede KOBİ'lere kredi yasağı koyarak doların düşmesini beklemek serap görmekten başka bir şey değil.